O gece yağmur şehrin üstüne ince bir perde gibi indi. Penceredeki damlalar yarışırken salonun ışığını kısmıştım, sessiz bir müzik, bitmeyen bir iş listesi ve ılık çay. Emre şehir dışındaydı, toplantılar sabaha kadar sürebilir demişti. Onun yokluğunda daha geniş, daha yankılı geliyordu. Tam bilgisayarı kapatacakken kapı zili çaldı. Ekranın saatine baktım, yirmi iki otuz dört. Kapıyı açtığımda Arda'yı gördüm, Emre'nin çocukluk arkadaşı. Üstündeki yağmurluk damla damlaydı, elinde Emre'nin siyah bir çantası vardı. Yolda yakaladım, dedi hızlıca. Emre bunu unuttuğunu fark etti, yarın sabah sunumu varmış. Sana bırakayım dedi. Sesinde telaş vardı ama yüzünde başka bir şey, tarif edemediğim, yorgunlukla karışık bir kararlılık. Gözlerine baktım, tanıdık olmayan bir parlaklık vardı. Sanki uzun süredir taşınan bir söz, tam dudaklarının arkasında bekliyordu. İçeri buyur ettim. Mutfağa geçip iki kupa çay koydum. Arda salonda ayakta dikildi, oturmak istemiyor gibiydi. Yağmur iyice bastıracak, dedim. Biraz ısın, öyle gidersin. Başını salladı ama gözlerini kaçırdı. Sonra aniden, yalnız mısın, diye sordu. Evet, dedim, Emre şehir dışında. İşte o an, onun gözleri bambaşka oldu. Bir karar alınmış gibi. Ben yalan söyleyemiyorum, dedi, ellerini montunun ceplerinde sıkınca çıkan o hışırtılı sesle. Söylemeyeyim dedim, hatta defalarca kendime sustum. A artık taşıyamıyorum. Çayı masaya koydum. Arda, ne oldu? İçimde beliren küçük düğüm, sözcüklerini bekliyordu. Emre'nin yanında gördüğüm kadını tanıyorsun, dedi. Gözlerimden cevabı okumaya çalışır gibi yüzüme baktı. O gece, birlikteydiler. Bunu inkar etmez. Nefesimi tuttum. Duyduğum cümlenin ikinci yarısını zihnim tamamlamıştı bile. Kim, dedim, sesim yabancı birine ait gibi. Boğazını temizledi. Derya. Dı duvarlara çarpıp içime geri geldi. Ablan. Masa örtüsündeki çizgilere baktım, çizgiler kımıldıyormuş gibi oldu. Gülümsedim, sanki saçma bir şaka bekler gibi. Nasıl yani? Arda elindeki küçük dosyayı çantadan çıkardı.
Bunlar dün geceye ait. Otelin kamera görüntüleri değil, restorantın fişi, saat bilgisi, kart ekstresi. Görüntüler bende yok ama gerekirse bulunur. Elleri titremiyordu, sadece gözlerinde o bambaşka ifade, kararını vermiş birinin ağırlığı. Fişe baktım. İki kişilik rezervasyon, saat yirmi bir on. Emre'nin şirket kartı. Kalemle bir yere daire çizilmiş, Lale Otel Restoran. O an hatırladım, geçen hafta Emre, orası çok pahalı, müşteriyi etkilemek için ideal, demişti. Sesim içimde bir tül gibi yırtıldı. Bunu niye bana sen getiriyorsun, dedim. Arda yutkundu. Çünkü onu uyardım. Anlat, yoksa ben söyleyeceğim, dedim. O susmayı seçti. Ben seçemedim. Bir an için evdeki bütün saatler durmuş gibi oldu. Derya'nın kahkahalarını, küçükken saçımı örerken söylediği şarkıları, sana kimse kötü davranamaz, dediği anları düşündüm. Bu cümlenin altından çekilen zeminin neye benzediğini ilk kez anladım. Arda'nın yüzüne bakınca, o bambaşka bakışın içinde pişmanlıkla beraber bir şey daha gördüm, bana kıyamama. Bunun bir itirafın eşiği olup olmadığını anlayamadım ama sınırları hatırladım. Arda, dedim, yalnızız. Lütfen sözlerin farklı anlaşılmasın. Başını hızla salladı. Anlıyorum, dedi. Benim bu işte hiçbir payım yok. Sadece doğru olanı yapmak istedim. Derin bir nefes aldım. Çantayı bırak. Çayı iç, sonra gidip dinlen. Bunu yarın yüzlerine söyleyeceğim. Telefonum masada titredi. Emre arıyordu. Açtım. Sunum çalışıyorum, dedi. Sesin niye böyle? Yağmur, dedim. Lale Otel'in yemekleri nasıldır? Kısa bir sessizlik oldu. Nereden çıktı şimdi? Bilmiyorum, dedim. Merak ettim. Birkaç cümle daha konuştuk. O kapattığında salon daha karanlık geldi. Arda sessizce kapıya yöneldi. İhtiyacın olursa buradayım, dedi. Arama demezsin biliyorum ama bil istedim. Cevap veremedim. Kapı kapandı, yağmur sesi geri döndü. İşi masaya bıraktım, saatleri not aldım, kendi içimin takvimini yokladım. O gece evde tek başımaydım ama ilk kez kendimi yalnız hissetmedim. Çünkü içimde, uzun süredir susturulan küçük bir ses uyanmıştı, kendini seç.
Perdeleri kapattım, telefonumu sessize aldım ve küçük bir defter çıkarıp yazmaya başladım. O gece, yalnız kaldık ve onun gözleri bambaşkaydı. Bu cümleyi yazınca gözlerimin önüne Arda'nın değil, Emre'nin gözleri geldi, son zamanlarda hep kaçan, hep parlayan ama bana bakmayan gözler. Sabah annemi aradım. Kahvaltıya gel, dedim. Derya'yı da A L V. Sesimdeki gerginliğini fark etti. Bir şey mi oldu? Konuşuruz, dedim. Ardından Emre'ye mesaj attım, öğlene evde ol. Çantanın sende olduğunu biliyorum. kırk dakika sonra, tamam, yazdı. Mesajın sonunda bir gülücük yoktu. Kahvaltı masasında üçümüz oturduk. Derya saçlarını ensesinde toplamış, yüzüne doğal bir makyaj yapmıştı. Gözleri bana bakarken ilk bakışta hiçbir şey söylemiyordu, alıştığım sakinlik. Emre koltuğa gömülmüş, ellerini birbirine kenetlemişti. Masanın ortasına fişi koydum. Dün gece neredeydiniz, dedim. Derya fişe baktı, sonra bana. Arkadaşlarımla, dedi. Sözleri sıcak ama kırılgandı. Emre, müşterilerle, diye ekledi. Yalan söylemek, dedim, ilk adımı kolaylaştırır. Ya ikinci adım? Sonra Arda'dan aldığım diğer kağıtları çıkarıp yanına koydum. İkinizin adını aynı saatte aynı mekanda bulmak zor olmadı. Derya'nın dudakları titredi. Emre başını öne eğdi. O an kalbimde bir şey koptu ama bağırmadım. İçimdeki sessizlik daha güçlüydü. Size kızgınlığımı anlatacak cümle bulamıyorum, dedim. Ama kararım var. Emre ve Derya aynı anda başlarını kaldırdılar. İkinizden de uzaklaşacağım, dedim. Emre, avukata yarın gideceğim. Derya, bir süre görüşmek istemiyorum. Kardeşlik başka bir zaman tartışılır. Ama bugün değil. Annem masada suskun, gözlerinden yaşlar süzülüyordu. Elini tuttum, ben iyiyim, dedim. Sadece kendimi seçiyorum. Emre, bırakma, dedi. Hata yaptım. Hata, dedim, bir kere olur, onun üstüne kurulan yalan, seçimdir. Derya, affet, diye fısıldadı. Affetmek, dedim, üzerimdeki yükü size iade etmek. Bugün bunu yapıyorum. Kapıyı gösterdim. Gidin. Kapı kapandığında evin içi hafifledi.
Annem bana sarıldı. "Güçlü kızım," dedi. O an anladım, güç, bağırmak değil, kapıyı usulca kapatabilmektir. Pencereyi açtım, yağmur tam o anda dindi. Sokaktan yıkanmış bir koku yükseldi. Arda öğleden sonra aradı. "Nasıl geçti?" dedi. "Bitti," dedim. "Teşekkür ederim." Sessiz kaldı, sonra yavaşça ekledi, "Gözlerimin neden farklı olduğunu dün anladın, değil mi?" "Evet," dedim. "Bir şey söylemene gerek yok." "Doğru," dedi. "Çünkü doğru olan bazen susmaktır. Sadece bil ki yanındayım." Akşamüstü tek başıma yürüyüşe çıktım. Yolda yağmur damlaları arasında kendi yansımamı izledim. Gözlerimin de bambaşka olduğunu fark ettim, daha sakin, daha net. Eve dönünce defterin ilk sayfasına yeni bir cümle yazdım, yalnız kaldım ve kendi gözlerime baktım, onlar nihayet bana benziyordu. O gece uyumadan önce ışığı kapatmadım. Karanlıktan korkmadığımı görmek istedim. Gözlerimi aynadaki silüetime diktim, gülümsedim. Bazen bir gecenin bize öğrettiği şey, yılların yapamadığını yapar, insan, kendi kalbini duyduğunda yalnız değildir. Ertesi gün Arda çantayı almak için uğradı, kapı eşiğinde kısa bir selam verdik. "İçeri gel," demedim, o da ısrar etmedi. Sınırlarımızı sessizce çizdik. Gözlerine son kez baktım, artık bambaşka değillerdi, olması gerektiği gibiydiler. Saygılı, temiz. Kapıyı kapat.